Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle bir yakınlaştırayım, siz de görün arkadaşlar. Yansıyor uzakta kalınca. 19 Kasım 2025. Evet, ben kanalımın aboneleri olan İkizler Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Katıl butonundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Takip var, ondan bahsediyorum. Hem alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Bir tane tarot destesinden de seçtim size arkadaşlar. Nasılsınız İkizler Burcu arkadaşım? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şöyle bir enerjimizi gönderelim. Bu arada İkizler Burcu, sizin destekleriniz çok benim için kıymetli. Onu da söylemek isterim. Şöyle fincanımızın içini de size bir göstermek isterim açıkçası. Evet. Yaptığınız işler veya da yapacağınız işler dışarıya doğru yol alıyor. Bakın dikkat ederseniz hep dışarıda böyle temiz temiz bir şekilde hareketleriniz var. Elinize geçecek bir şeyden dolayı bir eşya diye söyleyebilirim açıkçası. Bakın şurada bir eşya var. Ben bunu bir şeye benzettim. Bir arabaya benzettim. Tabii ki bu temsili olarak araba olabilir burada ama daha başka bir şey de olabilir. Bir ev gibi olabilir. Bir hani yuva kurmak gibi bir şey de olabilir. Bu iki kişiyi ilgilendiren bir şey. Çünkü altında iki tane figür belirdi. Ayrıca onun sevinci de aşağıya doğru indi. Onu da gördük arkadaşlar. Evet, şöyle kalbinde kelebeklerin uçuşacağı bir şey var. Bir oluşum var. Bildiğiniz burada kalp figürü çıktı. İçinde yeni bir şey çıktı. Bir cenin çıktı. Aynı kalbin içinde bir de kelebek çıktı. Kanatlarını açmış bir şekilde. Bu sevincinize bir M harfi neden olabilir. Yani ya bu kişinin desteğiyle ya da sevgi duyduğunuz insanın isminde olabilir bu M harfi. Ya da bu yeni oluşum bu M harfli kişiyle bağlantılı olabilir arkadaşım. Evet. Mutlu olacağın bir şey yaşıyorsun tekrar burada. O sevindiren, neşelendiren figür çıktı burada arkadaşım. Üstelik fincanın ağzına çok yakın. Ve onun üst tarafında yine bu M harfi belirginleşti arkadaşım. Bir M harfiyle bir bağlantınız var sizin. Yani belki de sizin mutluluğunuza mutluluk katacak kişinin isminde bir veya da soy isminde bir M harfi var açıkçası. Hani keyiften sanki burada adeta ellerinizi kaldırmış oynuyor bir haldesiniz. Onu da söylemek isterim. Evet.
Burada iki kişinin de bir buluşmasını görüyoruz. Bir yol ağzında bir araya geliyorsunuz. Belki özlem duyduğunuz bir insan. Zaten yanı başında da bu iki kişinin bir çeşme başlığını görüyoruz. Sanki böyle sular harıl harıl akarmış gibi. Suyun hani çok değerli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bereket olduğunu, huzur olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ben sadece onu söylesem bile siz anlayacaksınız zaten. Bir ayda doğuyor gördüğünüz gibi, yolun ağzında bir ayınızda doğuyor. Ay iyidir arkadaşlar. Şöyle isminde S ve B harfleri olan bir kişiyle bir konuşmanız var ama siz daha haklı konumdasınız. Neden derseniz karşınızdaki bu B ve S harfli kişi sizden biraz daha aşağıda duruyor. Belki hani boy olarak sizden uzun olabilir. Biraz ince yapılı bir insan. Bu hane halkından biri de olabilir ama burada sizin haklılığınız nasıl diyeyim şey olacak, tescillenecek diyeyim daha doğrusu. Etrafınızdaki insanlar tarafından sizin haklı olduğunuz belli olacak, ortalığa çıkacak açıkçası. Elinize bir sürü nasıl diyeyim bazı şeylerin şifresi geçecek diyebilirim. Bu anahtar gibi bir şekilde de yorulabilir arkadaşlar. Zaten anahtar şekilleri de hep belirmiş altlarda. Şöyle fincanın dibine baktığımızda zaten İkizler Burcu arkadaşım hiçbir sıkıntınızın kalmayacağını, hareketli bir dönemin başlayacağını söylemek açıkçası mümkün. Şöyle zihninde şekillenen fikirler artık eyleme dönüşüyor. Senin yapın şey biraz hani nasıl diyeyim emin olarak hareket eden bir yapın var. Daha doğrusu tedbiri seven bir fıtratta yaratılmış olabilirsin. Şöyle sakın böyle girişimci tarafını hafife alma. Çünkü bazen hani küçük bir adım büyük bir yönde gelişime de sebep olabiliyor, biliyorsunuz siz de. Eğer kendi potansiyelini hafife alırsan kendine haksızlık edersin. Bunu özellikle söylemek isterim. Bununla beraber hani gündeminde artık sadece iş değil, kalp meseleleri de baş gösteriyor, onu da söyleyeyim. Uzun süredir hani böyle kendini duygusal anlamda biraz kenarda tuttun. Hatta önce her şey yoluna girsin, bütün işler yoluna girsin diyerek kalbini ihmal etmişsin. Ama işte şu önümüzdeki günlerde o kalp sesini duymamak imkansız olacak. Havada şöyle aşka dair güzel enerjiler var. Hani bu sen de değilsen de haneden birilerinin, yakının birilerinin olabilir.
Yeni tanışmalara açıklık mı dersiniz? Mevcut bir ilişkide yumuşama mı dersiniz? Artık ne derseniz deyin ama aşk kuvvetli hissedilecek. Şöyle kış ayları senin için hani böyle şekilleniyor. Sadece şuna dikkat edin. Her duyguyu mantıkla bastırmak sana kaybettirebilir. Bırakın bazı şeyler hani doğal aksın, akışa direnmek amiyane tabirle biraz hani nasıl olur? Saçmalık da olur diyebilirim. Kendine yapacağın haksızlık da olur diyebilirim. Tabii bunu hani tabir olarak kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle iş konularında, kariyer girişim konularındaysa destekleyici etkiler çok yoğun. Özellikle 15 Aralık'tan sonra diyeyim. Yani şöyle 3-4 hafta sonra dediğim zaman zaten 15 Aralık'a denk geliyor arkadaşlar, değil mi? Evet, Kasım'ın neredeyse sonuna yaklaştık. Uzun vadeli hedefler konusunda şans senden yana. Aksiyonunu da al, eylemini de yap. Velhasılı şöyle söylemek isterim. Aralık ayı sana hem kalbinin hem aklının sesini duyman için iyi bir fırsat. Artık sadece hani güçlü değil, aynı zamanda cesur bir ikizler olun ki büyük kazanın. Esasında böyle güzel bir döneme giriş yapıyorsun. Durgun değilsin. Vakti çok geçirmişim arkadaşlar. Tabağı ertelemeyeyim. Tarot kartı da seçtim. Buradan daha çok görebilirdim ama size de değer İkizler Burcu arkadaşım. Çok anlaşıyoruz sizinle. Dileğinizi de tutun arkadaşlar. Evet, dileğinizde bakın. Gördünüz mü? Hem bir adalet çıktı orada. Görüyor musunuz? Terazi kefelerini kameraya bakınca evet ben de gördüm. Çok isteklisiniz. Çok büyük bir dileğiniz var. Evet. Ellerinizi uzatmışsınız zaten. Orada kolunuz çıktı. Şeye de vardı. Hariye de vardı zaten arkadaşım. Şöyle tabağınız bir saniye yerleşsin. Ben fincanda aldım başımı gittim ama sonradan uyandım. Evet. Evet, ne dedik? Güzel bir döneme, cesur bir döneme giriyorsunuz dedik. Ama hani bir durup düşünme hali de var üzerinde. Bunu da yadsıyamayız. İkili ilişkilerde şans seninle, ancak böyle meseleniz şans değil ki. Bu dönemde neyi neden hissettiğini çözme çabanda olacak. Tereddüt ettiğin, adını koyamadığın duygularla yüzleşiyorsun. Ay sonuna doğru bu içindeki pus ne oluyor? Dağılıyor arkadaşım. Çünkü önümüzdeki aylar sana netlik getirecek. Puslar gidecek. Yani ortalık temizlenecek gibi görünüyor.
Böyle hayatında sana yük olmuş, seni geri çeken kişilerin zaten hani bir süredir de açıkçası farkındaydın. Artık kime ne kadar alan açman gerektiğini çok güzel de biliyorsun. Az ama öz. Artık senin şifren bu. Kalabalığa gerçekten de çok da lüzum yok arkadaşım. Kaliteli olsun, pek az olsun, kafasındasın. Değilsen de o hale bürüneceksin. Zaten bu dönemde yakın çevrenle olan ilişkilerinde sağlamlaşma süreci de başlıyor. Sana gerçekten doğru kıymeti veren insanların farkında olacaksın. Esasında böyle cüretkarca diyeyim sana. Kartlarını açık oynayacaksın. Sevgiyi hissetmek isteyeceksin. Çevrenden de şöyle has bir davranış bekleyeceksin. Bilinçaltında yıllardır sürüklediğin bazı düşünce kalıplarının farkına varma ihtimalin çok yüksek. Hani ben neden hep böyleyim diye kendine sorarsan, kendine dürüst olursan, hani bu içsel blokajları çözme fırsatı bulur ve kolaylıkla da çözersin. İşte bu kadar basit. Başka bir şey de zaten arama. Bu aralar senin için temizlik zamanı. Fazla olan her şeyden uzaklaşmak lazım. Siz de biliyorsunuz. Bu ister insan olsun, ister düşünce, ister alışkanlık. Ne fazlaysa hayatında, ne seni yoruyorsa artık orada kalmasın ki kendini tam anlamıyla özgür hisset. Bazen büyümek ve ilerlemek için etrafı biraz sadeleştirmek gerekiyor arkadaşım. Bu zamanlar tam da o sadeleşmenin hediyesini alacağın zamanlar olsun. Güzel yürekli ikizler arkadaşım diyeyim ben size. Evet, biraz da sabır telkin ediyorum size. İstediğin şeyin hep peşinde olacaksın. Yalnız bir toplantınız da olacak sizin. Bu hani belki beklemediğiniz bir toplantı, bir davet. Bu davette uzak kaldığınız bir dostunuzla da bir araya geleceksiniz. Birkaç böyle küçük ayrıntı dışında çok güzel geçecek bu ortam. Orada tanışmadığınız insanlar da olacak. Yeni tanışacağınız insanlar da olacak. Hem de çok güzel geçireceksiniz. Şartlar uygun bir şekilde olacak sizin için arkadaşım. Şöyle bir tabağımızı, fincanımızı kenara alalım. Bakalım ne gelmiş.
Gördüğünüz gibi değnek sekizlisi geldi İkizler Burcu arkadaşım. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz bir başkasının niyetine dinleyebilirsiniz. Fırsatların habercisidir. Hızlı değişimlerin habercisidir. Zaten fincanınızda değişimleri gösterdi. Aniden esecek rüzgarlar tüm kafa karışıklığı ve negatifliği süpürecek götürecek. İyi bir şey olacak. Adımlarını daha kararlı bir şekilde atıyorsun bundan sonra. Ayrıca disiplin, sıkı çalışma, grup içinde sorumluluk alma sana ummadığın başarılar getirebilir. Bu kart bir anlamda şöyle arkadaşım, eğer yalnızsan tabii ki, aranızda tabii ki yalnızlar var. Yıldırım aşkı olarak da yorumlanır bu kartın. Ana anlamı budur. Yeni tanışacağın birisi ayaklarını yerden kesecek diye de açıkçası son noktayı koyar Asa sekizlisi arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de o şeyler yok mu arkadaşlar, ücretsiz hype'lar. Haftada 3 tane atıyorsunuz, onlar benim videolarıma destek oluyor. Onları da bana gönderirseniz sizden umudum var, yollayacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.